5 Nisan 1925 yılında İstanbul'da dünyaya gelen Sadri Alışık'ın asıl adı Mehmet Sadrettin olsa da anne ve babası onu hep Sadri diye çağırıyorlardı. Çocukluk yıllarından itibaren tiyatroya ilgi duymaya başlayan Sadri, ilk sahnesine 1939 yılında Eminönü Halk Evi'nde amatör olarak çıktı. Ortaokuldan mezun olduktan sonra öğrenimine İstanbul Erkek Lisesi'nde devam etti. Lise yıllarında Cağaloğlu Halk Evi'nde tiyatro eğitimine başladı. Sonrasında ise Ankara Devlet Konservatuvarı sınavlarına giren Alışık, sınavı kazansa da gözleri miyop olduğu için kayıt yaptıramadı ve İstanbul'a dönerek çok sevdiği tiyatroya halk evlerinde devam etti. 1943 yılında profesyonel olarak oyunculuğa Raşit Rıza Tiyatrosu'nda başladı. Halk Evi'ndeki bir oyunda sinema yönetmeni Faruk Kenç'in onu izleyip beğenmesi üzerine aldığı film teklifini değerlendirerek 1944 yılında Günahsızlar adlı film ile sinemaya adım atmış oldu. 3 yıllık askerlik dönemi nedeniyle bu filmin ardından sinemaya ara verdi. 1950'li yıllarda sinemaya döndüğünde Yeşilçam filmlerinde daha çok yardımcı rollerde görev aldı. 1951 yılında Küçük Sahne Tiyatrosu'nun kadrosuna dahil olan Alışık, bu dönemde yerli ve yabancı filmlere seslendirme yapmaya başladı. 1951 yılında tiyatro sanatçısı Neriman Esen'le ilk evliliğini yapsa da bu evlilik 1957'de sona erdi. 1958 yılına kadar toplamda 21 filmde yer alan sanatçı, 1958 yılında İstanbul Macerası isimli filmle hem oyunculuğunu hem de filmlerdeki rollerini büyütmeye başladı. 1959 yılında Yalnızlar Rıhtımı filminde hayat arkadaşı Çolpan İlhan'la tanışan Alışık, aynı yıl bu birlikteliği nikah masasında resmileştirdi. 1960 yılında ise oğulları Kerem Alışık dünyaya geldi.
1960'lı yıllar onun yükselişinin ispatı olan yıllardı. 1961 yılında Küçük Hanımefendi filminde canlandırdığı Bülent Soysal karakteriyle yıldızı hiç olmadığı kadar parladı. 1961 yılında 8 filmde oynayan Alışık, Küçük Hanımefendi serilerinde 1962 yılında da yer alarak ününe ün kattı. 1963 yılında 13 filmde yer alıp Acı Aşk filmiyle gündeme gelirken, aynı yıl yer aldığı Helal Olsun Ali Abi Turist Ömer filmindeki Turist Ömer karakterinin kendisiyle özdeşleşeceğini asla bilemezdi. Bu filmin başarısının ardından 1964'te Yeşilçam'ın popüler çocuk yıldızı Ayşecik'le Turist Ömer'i bir araya getiren ve Turist Ömer'in yine yan karakter olduğu Ayşecik Cimcime Hanım ve Ayşecik Çıtı Pıtı Kız filmleri çekildi. Bu filmlerin gişedeki başarısının üzerine Alışık, 1964 yılında Turist Ömer'in ana karakter olduğu Turist Ömer filminde başrolde oynadı. 1964 yılında toplamda 17 filmle rekor kırarken, aynı yıl Ajda Pekkan ile yer aldığı Avare isimli filmle büyük sükse yaptı. Filmin replikleri yıllarca konuşulurken, 1965 yılında yer aldığı Şakayla Karışık filmindeki Offside Osman karakteriyle o yıla adeta damga vurdu. 1966 yılında Ah Güzel İstanbul filmiyle gündeme gelirken, aynı yıl Efkarlıyım Abiler, Karakolda Ayna Var ve Turist Ömer Almanya'da gibi birçok filmle gündeme geldi. 1967 yılını 12 filmle kapatan usta oyuncu, 1968 yılında Dertli Gönlüm, Agora Meyhanesi gibi yapımlarla adından söz ettirdi. 1968 yılında hem şarkı söylediği hem de hikayeler anlattığı gazino programlarına başlayan Alışık, gösterisini tek kişilik bir piyese çevirerek gazino programlarını 1980 yılına kadar sürdürdü. Sahne şovunda anlattığı Müjgan hikayesi çok beğenilince 1970 yılında Ah Müjgan Ah ismiyle sinemaya uyarlandı. Aynı yıl Turist Ömer Arabistan'da ve Turist Ömer Yamyamlar Arasında filmleriyle beyaz perdede göründü. 1971 yılında Afacan Küçük Serseri filmindeki performansıyla Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü alan Alışık, Turist Ömer Boğa Güreşçisi filmi ile birlikte o yıl toplamda 11 filmde yer aldı.
1973 yılında Turist Ömer Uzay Yolunda filmiyle yeniden hayranlarıyla buluşan Alışık, 1974 yılında Atını Seven Kovboy ve Ne Hakem isimli filmlerle gündeme geldi. 1977 yılında yer aldığı Acı Hatıralar filminde başrol oynadıktan sonra aynı yıl Seyahatname isimli dizide yer aldı. 1979 yılında Ayhan Işık'ın ölümüyle adeta yıkılan usta oyuncu, çok sevdiği arkadaşının acısını hiç ama hiç içinden atamadı. Bu yıkımın ardından adeta hayata küsen sanatçı, 9 yıl boyunca sinemaya ara verdikten sonra 1986 yapımı Şalvar Bank filmi ile yeniden beyaz perdede göründü. 1986 yılından itibaren karaciğer rahatsızlığıyla mücadele etmeye başlayan sanatçı, uzun yıllar süren tedavisinin ardından 1994 yılında Yengeç Sepeti isimli filmle yeniden sinemaya döndü. Bu filmdeki performansıyla Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü aldı. Türk sinemasının unutulmazları arasında yerini alan, 200'e yakın filmde oynayan, tiyatro aşığı olan ve unutulmaz Turist Ömer karakteriyle hafızalara kazınan Sadri Alışık, 18 Mart 1995 tarihinde hayata veda etti.